Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan Okumalar programındayız. Programımıza teberrüken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, Ehli Beytinin, sahabe-i kiram efendilerimizin mübarek ruhlarına, Sadat-ı kiram efendilerimizin ve şehitlerimizin ruhlarına, vatanımızın, milletimizin, ümmetimizin selametine bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyarak başlamış olacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Aziz dinleyenlerim, Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ifadeleriyle büyük bir ayın gölgesi üzerimize düşmüş durumda. Bugün Perşembe, yarın inşallah Teala Cuma ve yarın akşam teravih namazı kılınmış olacak. Cumartesi de bin dört yüz kırk üç Hicri yılının Ramazan ayını idrak etmiş olacağız ve inşallah oruca başlamış olacağız. Rabbimiz iki aydır böyle dua ederek geldiğimiz Rabbim Recep-i Şaban'ı bize mübarek eyle, bizi Ramazan'a kavuştur şeklindeki ilticalarımızı kabul eylesin ve bizleri sıhhatle, afiyetle Ramazan'ı yaşamaya muvaffak eylesin. Tabii ki Ramazan'la birlikte hayatımızda yeni güzellikler oluşacaktır. Bir taraftan sahurlarımız, yani gecenin son bölümünde imsaktan evvelki sahurlar, Diğer taraftan niyet edeceğimiz oruçlar, teravihler, belki yapacağımız maddi ve manevi yardımlar, iftar ikramları, zekatlar ve birçok yönüyle ibadet hayatımızda büyük bir zenginlik oluşacaktır. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ifadeleriyle yine bu mübarek ayı bizim için hakkımızda hayırla şahitlik eden bir ay olarak idrak etme gayreti içerisinde olmalıyız. Ramazan'ın ilk gününde oruçla başlanacak. Bu ayda Kadir Gecesi dediğimiz mübarek bir gece var ve Recep'ten başlarsak eğer ta üç ayın sonunda da Allah Teala'nın ikram ettiği bizlere bir fıtır bayramı, yani ikram bayramı, yani yeme içme bayramı meşru olarak bizleri bulmuş olacak. Onun için de bu Ramazan'ı geçmiş büyüklerimizin bizlere tavsiye ettiği şekilde en verimli bir şekilde geçirmeye inşallah gayret ederiz. Rabbimiz tekrar bu mübarek mevsimi bizler için bereketlere, hayırlara, salih amellere vesile eylesin aziz dinleyenlerim. Biz tabii kitabımızda merhum Musa Topbaş Efendi Üstadımızın İslam Kahramanları bölümlerini okuyoruz. Bugün de Ahmed Muhtar Paşa ile başlamış oluyoruz. bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde Bursa'da doğdu Ahmed Muhtar Paşa. Büyük bir asker, kıymetli bir komutandı. Müşir yani Mareşal unvanını aldı. bin sekiz yüz elli birde on iki yaşında Bursa Askeri Lisesi'ne kaydoldu. Başarıyla bitirip bin sekiz yüz elli altıda İstanbul'da Harbiye'ye girdi. Dört sene tahsilden sonra mektebi bitirerek mülazim oldu. Erkan-ı Harbiye'de sınıfını birinci olarak bitirip kurmay subay olarak askerlik hayatına atıldı. bin sekiz yüz altmış birde Osmanlı topraklarında Hersek ve Karadağ bölgelerinde isyanlar çıkmış. Bunu bastırmak için de Serdar-ı Ekrem Müşir Ömer Lütfi Paşa vazifelendirilmişti. Ahmet Muhtar da onun emrinde birliğiyle yaptığı muharebelerde üstün bir cesaret göstererek Mecidi nişanı ile mükafatlandırıldı. Metanet, sabır ve sebat gibi kıymetli hasletlere sahip olduğu anlaşıldı. Ostrak'ta yaralanmış, kıdemli yüzbaşılığa terfi ettirilmişti. İki sene bu vazifeyi başarıyla yürüten Ahmet Muhtar'a binbaşılık verildi. Daha sonra kaymakamlığa yani yarbaylığa terfi ettirildi. Daha sonra da Şehzade Yusuf İzzettin'in öğretmenliğine, muallimliğine tayin edildi. Çalışkanlığı, bilgisi ve kibar hareketleri saraydaki yerini sağlamlaştırdı.
Hatta padişahın takdirini kazandığından Avrupa'ya gittiğinde padişah kendisini yanına aldı. Bir sene sonra albay, daha sonra da paşalığa yükseltildi. Yemen'deki başlayan ayaklanmayı bastırmak için vazifelendirildi. Yemen'e giderek isyancıların başı olan Muhammed bin Aiz'i Ray Kalesi'nde sıkıştırarak teslim aldı. Diğer isyancılarla birlikte cezalandırılmaları için İstanbul'a gönderdi. Çok muhkem olan bu kaleyi pek az bir zayiatla teslim almasıyla padişahın takdirine mazhar olup kendisine feriklik rütbesi verildi. bin sekiz yüz altmış birde Erkan-ı Harbiye'yi bitirmiş olan Ahmed Muhtar Paşa, on sene gibi kısa zamanda harplerde gösterdiği kahramanlığının neticesi otuz iki yaşında askerlik mesleğinin zirvesine yükselmiş ve otuz iki yaşında mareşal rütbesine kavuşmuştu. Yemen valisi Ahmed Muhtar Paşa ile ilk olarak San'a şehrinin alınmasına karar verdi. Ordu ile Haraz Dağı üzerinden geçerek Sana'ya gitmeyi planladı. Çünkü bu dağda o bölgeye hakim olan isyancılara yardım eden İsmailiye Sapık Fırkası'na mensup Hasan bin İsmail adında biri vardı. Emrinde de güçlü, gözü pek askerler bulunuyordu. Ahmed Muhtar Paşa kısa zamanda bu sapık fırkanın reisini teslim aldı. Oradan San'a'ya yürüdü. San'alıların mezheplerine, inanışlarına karışmamak şartıyla şehri teslim etme tekliflerini kabul edip San'a'ya Osmanlı bayrağını çekti. Kısa zamanda bölgede emniyet ve düzeni sağladı. Bu haber Abdülaziz Han'a ulaştığında onu birinci rütbeden Murassa Osmani ve Mecidi nişanlarıyla taltif eyledi. Yemen'de üç sene içinde askeri ve idari ıslahatlar yapan, bütün isyanları bastırıp Osmanlı nüfuzunu temin eden Ahmed Muhtar Paşa bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'a davet edilerek Nafia Nazırlığı'na yani Bayındırlık Bakanlığı'na tayin edildi. İki ay sonra Girit Valiliğine, ondan bir ay sonra da ikinci Ordu Kumandanlığı'na, daha sonra da dördüncü Ordu Kumandanlığı ve Erzurum Valiliğine tayin edildi.
Bu vazifedeyken de iki sene kaldıktan sonra İstanbul'a çağrıldı. on üç Ocak bin sekiz yüz yetmiş altıda Bosna ve Hersek bölgelerindeki kıpırdanışları yatıştırmak üzere Bosna Hersek cephe kumandanlığına tayin olundu. Aldığı tedbirlerle Hersek ayaklanmasını kısa zamanda bastırdı. Yani bir taraftan Yemen'de Hazret, bir taraftan da bakıyorsunuz gelmiş İstanbul'a, İstanbul'dan da bu defa Avrupa ortalarına gönderiyorlar. Ta Bosna Hersek taraflarına. Bu sırada Abdülaziz Han'ın şehit edildiği haberi her tarafa yayıldı. Yerine beşinci Murat padişah oldu. Payitahtta bu haberler olurken bir Temmuz bin sekiz yüz yetmiş altıda Sırbistan Karadağ Osmanlı Devleti'ne harp ilan etti. Müşir Ahmed Muhtar Paşa yirmi üç Temmuz bin sekiz yüz yetmiş altıda Karadağ Prensi Nikola ile yaptığı çarpışmada galip geldi. Rusya öteden beri sıcak denizlere inmek gayesiyle yanıp tutuşuyordu. Bunun için de Boğazlara hakim olarak Osmanlı Devleti'ni parçalamak, haritadan silmek istiyordu. Bu sebeple muhtemel bir Rus taarruzunu karşılaması için Ahmed Muhtar Paşa sekiz Şubat bin sekiz yüz yetmiş yedi'de Doğu Anadolu Harekat Meydanı Kumandanlığına tayin edildi. Vazifeyi devralan Ahmed Muhtar Paşa, Rusların Gümrü, Kars, Erzurum istikametinden taarruz edeceğini tahmin ediyordu. Bunun için kuvvetlerini sağ, orta ve sol olarak üç grupta topladı. Sol kanada sekiz bin, ortaya yirmi yedi bin, sağ diğer cephelere de on iki bin civarında asker yerleştirdi. Ruslar Ahmed Muhtar Paşa'nın tahmin ettiği gibi Gümrü, Kars ve Erzurum istikametini hedef olarak seçmişlerdi. Toplam mevcutları yüz elli bin kadardı. Tabi bir taraftan Rusların yüz elli binlik bir askeri gücü, diğer taraftan da Ahmed Muhtar Paşa'nın kırk yedi bin civarında bir askeri. Gerçekten ta asr-ı saadetten itibaren baktığımızda hep Müslümanlar karşılarındaki böyle büyük rakamlı askerlerle çarpışmışlar. Türk hudutlarını geçerek Tekeli köyüne ulaştılar Ruslar. Müşir Ahmed Muhtar Paşa Kars'tan bir piyade tugayı gönderdi. Kısa süren çatışmada Ruslar geri püskürtüldü. Az bir kuvvetle gece düşman önünü kesmek üzere yürüdü.
Soğanlı Dağı gerisinden askerine hiç istirahat vermeden öğleye kadar Palmut ve Hizar boğazlarının düşmandan önce yetişerek düşmanın ileri hatlara geçmesini önledi. Der Gukasov komandasındaki Rus birliklerinin Doğu Bayezid'e ilerlediklerini öğrenen Ahmed Muhtar Paşa kuvvetlerini askeri bakımdan mühim olan Zibin mevkiinde topladı. Kars, Erzurum hattında savunma tertibatı aldı. Rusların eline geçen Oltu'yu geri aldı. yirmi bir Haziran'da Der Kukasov ile yaptığı çarpışmada düşmanı geri çekilmeye mecbur etti. Ordumuz sayı itibariyle düşmanın ancak üçte biri kadardı. Yiyecek sıkıntısı da baş göstermişti. Osmanlı ordusu güç şartlara rağmen düşmanla mücadeleden de yılmıyordu. yirmi beş Ağustos'ta yapılan Gedikler Muharebesi Osmanlı ordusunun zaferiyle neticelendi. Bu savaşta bin Mehmetçik şehit olurken üç bin Rus da öldürülmüştü. Ahmed Muhtar Paşa'nın askerlik hayatındaki en büyük başarılarından biri olan bu zaferle ordumuzun sağ kanadı ve Erzurum yolu emniyet altına alındı. Şayet burada mağlup olunsaydı arkadaki illerle irtibat kesilecek, bu ağırlık düşmana terk edilerek geri çekilmek durumuna düşülecek, toplanıncaya kadar da Ruslar Anadolu'yu işgal etmiş olacaktı. Bu durumu çok iyi bilen ikinci. Abdülhamid Han, Ahmed Muhtar Paşa'yı da takdir etmekten geri kalmadı. Kendisine gazilik unvanı ile bir sırmalı kılıç ve iki kıymetli at hediye edildi. Ahmed Muhtar Paşa geri çekilme ihtiyacını duymuştu. Güçlü Rus orduları birkaç koldan Kars'a ve Erzurum'a ilerlemeye başlamışlardı. Gazi Ahmed Muhtar Paşa Eleşkirt tümeni ile birleşip Deve Boynu mevkilerine yerleşti. Bu geri çekilme harekatı Avrupa Devletleri Harp Akademisi'nde örnek bir çekilme olarak yıllarca okutulmuştur. Kasım ayı başında Rus kuvvetleriyle Deve Boynu'nda yapılan çarpışmada Türk birlikleri Erzurum Kalesi'ne çekilmek zorunda kaldı. dokuz Kasım'da Aziziye tabyası düştü. Fakat genç ihtiyar, kadın erkek önde Nene Hatun olmak üzere kılıç, sopa, kazma, balta, satırlarla hücuma geçmesiyle geri alındı. kırk savaşa katılan, ikisinde yaralanan Ahmed Muhtar Paşa zamanın en büyük askeri olan Mareşal von Moltke ve İmparator Franz Joseph tarafından çok takdir edilmiştir.
Ancak siyaset adamı olarak bir başarı kazanamamıştır Ahmed Muhtar Paşa. Ömrünün son yıllarında kısa bir müddet sadrazamlık yaptı. Fakat askerlikte gösterdiği başarıyı siyaset sahasında gösteremedi. İttihat ve Terakki ile müşterek hareket ederek Sultan Abdülhamid Han'ın tahttan indirilmesinde, Balkan Harbi'ne girilmesinde faal rol oynadığı da söylenilmektedir Ahmed Muhtar Paşa'nın. Matematik ve astronomi bilgisi olarak da ünlüdür. Eserleri Arapçaya ve Fransızcaya çevrilmiştir. Yaşı sekseni aşkın olduğu halde İstanbul'da vefat etmiş ve Fatih Camii avlusuna gömülmüştür. Cenab-ı Hak bu ülke için mallarını, canlarını veren, maddi ve manevi fedakarlıktan kaçınmayan bütün eslafımıza, geçmişlerimize rahmet eylesin. Bizi bu güzelliklerle buluşturan merhum üstadımız Musa Topbaş Efendi'ye de bu mevsimde tekrar Rabbimiz mağfiretiyle, keremiyle muamele buyursun efendim.